Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'un sûresi Mekke döneminde indi. Hazreti Peygamber'in nübüvvetinin ilk yıllarında nazil olan bu surenin adı son ayetinde geçen Maun isminden alınmıştır. Rahman Rahim Allah adına. Hiç bütün bir ahlaki değerler sistemini yalanlayan birini tasavvur edebilir misin? Yani böyle bir dinde ve dolayısıyla ahlaki kurallar kavramında herhangi bir objektif geçerlilik bulunmadığını iddia eden. Bazı müfessirler din teriminin yukarıdaki bağlamda hüküm, hesap yani hesap günü anlamında kullanıldığını ileri sürerler ve bu ibareyi hesap gününü yalanlayan şeklinde yorumlarlar. İşte böyle biridir yetimi itip kakan, yoksulu doyurma arzusu gayreti duymayan. Yazıklar olsun şu namaz kılıp duranlara, onlar ki kalpleri namazlarına yabancıdır. Onlar ki niyetleri yalnızca görülüp takdir edilmektir. Ve üstelik onlar insanlara en ufak bir yardımı bile reddederler. Sadakallahul azim.